17.si düzenlenen Biga Fuarı'nda standları gezmeye devam ediyoruz. Bigam Koltuk sahibi Okan Ergüven ve Müjgan Ergüven ile birlikteyiz. Öncelikle fuardaki yeriniz, bize firmanız ve fuardaki yeriniz hakkında bilgi verir misiniz?
Teşekkür ederim. Firmamız 6 sene önce kuruldu. Üretim sektörüne yeni başladık. 6 kişiyle başlamıştık. 6 senede şu an 90 kişi hizmet veriyoruz. A'dan yani en alt iskeletinden bitmiş ürününe kadar ürünlerimiz var. Genelde %70 Doğutaş çalışıyoruz. Dışarıda toptan verdiğimiz ürünlerimiz var. Şu an işte fuarla da ürünlerimizi sergiliyoruz.
Merhabalar, Müjgan Ergüven ben. Şirketin mali müşaviriyim aslında ve Okan Bey'in yardımcısı olmaya uğraşıyorum. Fuara katıldık, müşteri portföyümüzü arttırmak, yeni ürünlerimizi tanıtabilmek adına buradayız. 3 gün, 1 Ekim son tarihimiz. Fuarda herkesi bekliyoruz. Bigam Koltuk küçükten büyüğe herkese hitap ediyor bence. Her ürünü istedikleri şeyi bulabilirler. Mali müşavir olarak Biga'da çalışıyorum. Aslında ofisim var. Eşimle de birlikte uğraşıyoruz.
Peki ürün çeşitliliğinizden de bahseder misiniz?
Ürün çeşitlerimiz bizim sadece koltuk ve çekyat üretiyoruz biz. Koltuklarımız, yataklı koltuklarımız, sandıklı koltuklarımız var.
Yataklı koltuklar genelde, köşe koltuklarımız var.
İstedikleri kumaşı istedikleri ürüne uygulayabiliyoruz. İnsanların seçme şansı var. Kataloglardan istedikleri kumaşla, istedikleri renkte koltuklara sahip olabiliyorlar.